Yeni bir gün ve yepyeni bir Beyza Hanımlı Free Fire videosundan herkese selamlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz demeden hemen önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, aşağı yorumlarınızı bırakmayı unutmazsanız çok çok sevinirim canlarım. Bugün biliyorsunuz ki EÇ sezonu geçtiğimiz günlerde yenilendi. Ben de sizlerle birlikte sezonun ilk maçını paylaşacağım. Bakın sizlerle birlikte sezonun ilk maçını paylaşmak istediğim için oyun falan atmadım. Haberiniz olsun. Umarım keyif aldığınız harika bir Beyza Hanım videosu olur. Umarım eğlendiğimiz, şansın bizden yana olduğu, kanser olmadığımız güzel bir maç bizleri bekliyordur. Sizler şimdiden bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim canlarım. Şimdi yavaş yavaş EÇ dereceli maçımıza geçelim. Sezon 31 geldi. 60 gün boyunca bizlerle olacak. Bu sezonda yeni haritamız var. Solara ile başlarsak güzel olabilir. Ama Solara'yı bilmiyorum. Niye seçmiyor? Heh, seçti. Evet. Şimdi hemen maçımıza geçelim. Hepinize kucak dolusu sevgilerimle iyi seyirler dilerim. Evet efendim, sezonun ilk maçını Siberada ile açıyoruz. Tekte güzel bir maç olsun istediğim için elime kullanabildiğim silahları alacağım. Fazla zorlamayacağım. Bu arada iPhone 14 Plus için sizlerden hassasiyet ayarı istiyorum canlarım. Bu hassasiyet ayarını yorumlara yazarsanız denemeyi çok isterim. Çünkü şu an elimde bulunan ayar bana göre eskidi. Sizler bunu yenileyebilirsiniz ve ben de sizler için bu ayarın videosunu çekebilirim. Ay size ne oluyor size? 110 kafa yedi. Oh my god. Hayır, hayır. Arkadaşlar. Bana bak, başımda eğilip kalkacaksan, bana el sallayacaksan, beni vurmayacaksın canım benim. Size Allah ne yapmasın. Bak biri de oradan geliyor.
First blood.
Aşkammo. Aşkahmo. Ha aşkahmo. Aferin. Bizim takım zehir. Tabii. Hadi kız. Hadi Ghost. Alırsın alırsın. Kim ki o? O kim ki yahu?
Double kill.
Sinan Bey'den bir M500 vuruşu değil USP vuruşu gelir mi? Bakıyoruz efendim. Bir kafa bekliyoruz Sinan Bey'den. Bitirici vuruşumuz kafa mı olacak? Body mi olacak? Headshot. Evet 1-0. Spikerlik yaptık oynamaktan ziyade. Neyse bir kilimizi de aldık canım şimdi yani. Of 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 of. Bana bak, bana bana bana.
Hoba. Ya bak beni düşürdü. Beni düşürdü, beni tamamlıyor. Çok iyi, çok iyi. O da oradan beni tamamlıyor. Heh.
First blood.
Geldi adam, geldi. Alırsın Sinan. Sinan alırsın.
Double kill.
İşte bu be. Harikasınız. Çok güzel kafalar atmadık mı dostlar? Efsaneydi. Şimdi o Ahmo beni sinir etmeye başladı. Ahmo habire gelip gidip bana sıkıyor. Ta ötelerden beni tamamlamaya çalışıyor ki aman kill gelsin. O nedir? Bak. Hadi hadi eller eller havaya. Prime 8 level Beyza Hanım geliyor. Haydi eller havaya, kalçaya. Önce öne sonra arkaya. Bak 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 aşağıda gördüm. Kız sen nasıl bir şeysin kız? Bak gene bana oralardan sıkıyorlar. Süper. Ya inanamıyorum bak, adamlar sağa sola dolaşıp gelmişler, çıldırtmayın. Hangi birini kontrol edeyim? Biri oradan sıkıyor, açık vermeyeceğim. Biri arkadan dolaşıp geliyor, biri önden geliyor. Çok iyisiniz ha. Mükemmel. Öldün canım benim. Yapmayacağım. Eyvahlar olsun. Hadi çok iyisin. Süpersin baciko. Tamam bir dakika ya. Bir dakika ne oluyor mesela, hani anladın mı? Soldalar. Bak bak bak. 13 ne mesela? Canı bir arkadaşlar. Ahmocuğum seni bir tamamlayayım. Sen beni yaldır yuldur tamamlıyordun.
First blood.
Canı bir ya. Canı bir ya. Nasıl olmaz? Nasıl olmaz? Kaldık mı iki kişi burada? Hayır. Hayır ya.
Double kill.
Ah, yanlışlıkla zıpladım ya. Yanlışlıkla zıpladım. Sezonun ilk maçı niye böyle? Ben çok sinirleniyorum şu an. Bu ne? Aa. Aferin. Nasıl bombaya düşebildi ya? Çok hızlı geldin ha.
First blood.
Var mı buradan gelen?
Sen kime sıktığını sanıyorsun zille?
Double kill.
Allah Allah. Özgüvene bak şundaki ya. Şundaki özgüvene bak şundaki. Edepsiz. Hayret bir şey. Nerede o? Ahmo da gelsin. Nerede ya? Hah, tam buradaki kalmış. Ahmo Bey kalmış. Ahmo Bey. Tamam alacağız, dur.
Double kill.
Ne oluyor ya? Aferin ha. Harikasınız takım. Hayır. Bana bak Ahmet. Bana bak Ahmet. Ya hayır ya. Ay inanamıyorum. Bedava kilo oldular ya. Takımın lüzumsuzluğu ya. Sizin elinize sağlık, kolunuza sağlık. Ben daha ne yapayım elimdeki P90'la, anladın mı? <sighs> Hiçbir şey demiyorum. Aferin size. Kör gibi oyun oynuyorlar. Yemin ederim sinir geç... Neyse bir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Çok fena sıktık da işte buz muz hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Çalımız da dolu değildi herhalde, görmedim. Sezonun ilk maçı lütfen ya. Lütfen azıcık dayanın ya. Çok güzel. Yardım edin ya. Bu takım ne böyle ya? Süper.
Double kill.
Süper. Aferin size. Aferin. Ha, delireceğim. Şuna bak ya. Yıldız da kaybettik arkadaşlar. Vallahi şaka gibi gerçekten ya. Bir Ahmo da istek atıyor. Ne istek atıyorsun Ahmo? Sinirliyim ben burada. Solar haritasındayız. Hadi bakalım. Siberada'nın gudubetli işte, ne yapacaksınız arkadaşlar? Bu arada koyacağım o maçı ya. Yenilgi aldık yani. İlk sezonun ilk maçı dedik, yenilgi aldık. Yapacak bir şey yok. Tamam, ben de çok güzel performans göstermemiş olabilirim. Ama yanımdakiler de hiç oynayamadı. Bunu da tabii ki es geçmemeniz gerekiyor bence. Neyse bir mola verelim, olur mu? Hadi. Şimdi bazı gruplarda denk geliyorum. Diyorlar ki Beyza Hanım bize yardım et. Diyorum ne yardım edeyim? Elmas istiyoruz diyorlar. Elmas yüklemelerinizi diyorum. Kolay bir şekilde yapabileceğiniz bir yer var. Uygun fiyat istiyorsanız hesap.com.tr'de Free Fire üzerinden elmas ücretleri oldukça uygun diyorum arkadaşlar. Onlar da diyorlar ki o Beyza Hanım çok iyi. Hemen bir bakalım. Ayrıca bu sitede diyorum sizlere elmas çekilişleri de yapıyorlar. Bunlara katılıp ödüller kazanabilirsiniz diyorum. Onlar diyorlar ki o bize link ver. Diyorum videolarımın açıklamasında hesap.com.tr'nin linki mevcut. Oradan kayıt olursanız hem saniyeler içerisinde ucuz bir şekilde elmaslarınızı hesabınıza yüklersiniz. Hem de ödüllü çekilişlerden faydalanırsınız diyorum.
Ben daha ne diyeyim, açıklamada linkimiz mevcut efendim. Evet, nereden geliyorsunuz arkadaşlar? Mesela bu nere burası? Şimdi de haritanın azizliğine uğramayalım. Düş bakayım. Gel buraya gel.
First blood.
Gel buraya. Ver onları bana. Çabuk buraya gel beyefendi. Sen de düş. Tamam, onu da alacağım. Dur dur, çok sinirliyim çok. Öyle artık.
Triple kill.
Öyle artık. Ah, sinir oldum. Hayret bir şey. Şunların hepsi yeri süpürüyor. Öyle tırpan atarım. İlk maçın siniri var üstümde. Burada ne yapabiliriz? Ha, burası şey, burada yakın mesafe oynarız. Hanımefendi, come here.
Beceri bekleme süresinde.
Burada mı adam?
Beceri bekleme süresinde. Beceri bekleme süresinde.
Sen yani bir dakika da.
First blood.
Geldim, dur dur.
Bekleme süresinde.
Gördüm adamı.
Teşekkürler.
Çok iyi.
Double kill.
Son bir kaldı. Adamı da kimsenin tutmaması.
Double kill.
Haha. Öyle kilini çalarım. Çok üzgünüm. Baba. Hoppa.
First blood. Double kill.
Gel buraya gel. Buraya gel çabuk. Önümde. Yukarı gitti. Yüksek ihtimal yukarıda. Diğeri nerede? Hayır. Gel buraya gel.
Kaldırma istasyonu burada. Double kill.
Ya ben alacaktım ya. Of, ne güzel düşürmüştüm adamları. Neyse.
Ekipman lazım.
Güzel ilerliyoruz. Gayet iyi. 3-0 temiz. Gördünüz mü?
Çıkardın.
Az önceki maç da bu olacaktı. Azıcık destek olsalardı. Bura neresi? Dur canım benim. Arkadaşlar hayır hayır. Yardım yardım. Ya inanamıyorum ya.
First blood.
Bölge bilmemezlikten öldüm ha. Vallahi bölge bilmemezlik bu işte.
Double kill.
Kimin nereden sıkacağını bilemedim. Hüso AVM şovunu yapıyor efendim. Hadi bakayım. Hadi Hüso. Hadi bir 150. Ardından da bir spas. Çok iyi. Pompalı sıksana kıza. Çok güzel. Alırız herhalde ya.
Triple kill.
Ace geliyor Hüso'dan. Hüso'dan mı? Yok, şu adamdan. En başta öldüğümün takım etkisini görüyor musunuz arkadaşlar? Nanay olduk hepimiz. Bir de bura neresi ya? Ben burayı bilmiyorum.
Double kill.
Eline sıpa sarmış tarıyor. Neyse canım. Bu yah şovuna biz de katılalım. Şimdi burada mı gelecek tekrar yine? Aynen, şimdi arka taraftayız. Beni şuradan vurdu az önce. Kör oldum ya. Bak son dakika gördüm ha.
Düşman burada düştü.
Düşürdüler onu. Bana bak, dolaşıp beni arkalamasın. Gördünüz mü? Nasıl hissettim ama? Hüso bir dur da biz alalım ya onu da. Hani. İçeri gitmeyin, pompalısı var. Ha? Onu da biz alalım ya. Evet. Bildiğin yerle bilmediğin yer arasındaki farkı gördünüz mü arkadaşlar oynayışta? MVP ekranlarındayız efendim. Bu yaş şovumuzu yapıyoruz. Sezonu gerçekten çok sinir krizi geçirerek başlattığımı düşünüyorum. Ama elimde değil. İzlerken siz de bana hak vereceksinizdir. Tabii ki de benim de oynayamadığım durumlar olabilir ama neyse. Efendim elmas <laughs> başladığımız yere geri döndük. Bunu söylemeye gerek yok. Umarım keyif aldığınız güzel bir sezon başlangıcı olmuştur. Umarım benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Heyecanıma dahil olmuşsunuzdur. Hepinizi çok seviyorum. Yeni Beyza Hanımlı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.